Evet kıymetli dostlar, Bitlis Ahlat'a geldik. Geç bir saatte vardık. Burada yer ararken Bitlis Ahlat konuk evinde, belediyenin konuk evinde yer bulduk. Burası gerçekten temiz ve düzenli bir yer. Şöyle dolabı var, sular var, çay seti var, kahve seti var, TV'si var. Burası yeni yapılmış gibi gayet güzel, özenle dizayn edilmiş. Gayet temiz bir ortam. Kesinlikle çok beğendim. Bu taraflara gelirseniz, kalacak bir yer ararsanız şayet burayı muhakkak aklınızda bulundurunuz derim. Evet dostlar, sabah oldu. Bitlis Ahlat'tayız. Karşıda sahil güvenlik var. Şöyle kordon boyunca yürüyoruz. Buralarda kahvaltı için birkaç tane mekan var. Şöyle size Ahlat evlerini, tarihi yerleri de göstereyim. Bakın bu rengi pek çok binada görebiliyoruz. Benim temennim bu şehirdeki bütün binaların bu dokuda, bu renkte, bu taşla olması. Bakın burada Erzen Hatun kümbeti var. Bu kümbetler tabii ki çok güzel işlenmiş. Buradaki kümbetleri görmemiz de aslında buradaki taş işçiliğinin çok ileri düzeyde olduğunu göstermekte. Bu Erzen kümbeti, Erzen Hatun kümbeti Ahlat ilçesindeki, Ahlat'taki bulunan en süslü, en zarif kümbet özelliğini taşımakta. Yanında da Şeyh Necmettin kümbeti var. Şimdi Erzen Hatun kümbetinin de içeriğini okuyunca kendisi Zilhicce ayında vefat etmiş. Türklerin kadına verdiği değeri gösteren en güzel örneklerden birisi bu kümbet. Çünkü her bir alanına süsleme ile o zarafeti işlemişler. Şeyh Necmettin Türbesi'ne gelince Havai Baba kümbeti olarak da bilinmekte. Şeyh Necmettin Havai Baba ise Ahlat'ta medfun bulunan 9 evliyadan birisiymiş. Burası da onun kümbeti. Biz buraya gelene kadar çok sıcaktı ama gece buraya geldiğimizde üşümeye başladık. Havası muhteşem güzellikte bir hava. İnsanı rahatsız etmiyor. Hafiften rüzgar esiyor. Şuralara yazı yazanlarımız, yani bu nedir, neden yazarlar, niçin böyle bir şey yaparlar anlayabilmiş değilim.
Lütfen bunları yapmayınız artık yani. Bitlis Ahlat Konuk Evi'nin kafe bölümünde kahvaltı yapmak için oturduk. Evet, Ahlat Konuk Evi'nde şöyle 5 kişilik serpme kahvaltı istedik. Şöyle 5 kişilik serpme kahvaltı istedik. Buraya dışarıdan da gelip kahvaltı yapabilirsiniz. Evet, ilk olarak Selçuklu mezarlarına gezmeye geldik. Aşağıda da müze kısmı var. Şöyle bir uzaktan etrafı da sizlere göstereyim. Evet, şöyle içeriye girdik. Ahlat Selçuklu Meydan Mezarlığı bura. Anadolu'ya giriş kapısının önemli noktası olan 13. yüzyılda Belh yani Afganistan ve Buhara dediğimiz Özbekistan ile İslam dünyasının üçüncü büyük ilim ve kültür sanat merkezlerinden birisi olmuş. Kubbetül İslam ünvanına da sahip olmuştur. Burası Sabah Maye Hanım mezarı imiş. Bu taraf ise Seyitler bölümü imiş. Yani şurayı görmekte geç kaldığım için kendime şu an çok kızdım. Çok merak ettiğim bir şehirdi. Görmeyi çok istediğim bir yerdi. Elhamdülillah nasip oldu, geldim. Yani şurada koskoca bir tarih, Türk'ün mührü, Türk'ün adı şanı burada yatmakta. Çok fazla burada mezar var, çok fazla. Burası koskoca bir alan. Bu Anadolu'nun kapılarının açıldığı önemli noktalardan birisi Kubbetül İslam şehri, Ahlat ve Selçuklu mezarları. İşte bu mezarların en kalabalık olan bölümü ise buradaki kısımda yer almakta ki en dikkat çeken bölüm de bu kısım. Burada 3 farklı ailenin izine rastlanmıştır. Buradaki aileler kadılar, emirler ve oğullarından oluşmaktadır. Hatta bir kısmı da bunların akrabalarının olduğu söylenmektedir. Ben şöyle sizlere mezar taşlarının görüntüsünü, nasıl özenle, muazzam bir şekilde yapıldığını, tarihin nasıl bu kadar canlı kaldığını şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum.
Bu şekilde dediğim gibi kişilerin konumlarına göre, mevkilerine göre, aldıkları görevlere göre taşların büyüklüğü, üzerindeki yazılar, şekiller değişiklik göstermekte. Yani burası tarihin döndüğü nokta, Anadolu'nun Türklere kapılarının açıldığı noktaların çok önemli kısımlarından birisi. Şöyle karşı tarafta ise Batı Mezarlığı bölümü var. Şöyle uzaktan da bu kalabalık aileden bahsettiğim kısmı sizlere göstermek istiyorum. Şuradaki mezar taşını da sizlere göstermek istiyorum. Bu mezar taşının üzerine hayat ağacı denilmiş, hayat ağacı motifi işlenmiş. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Buralara daha çok ilgi göstermemiz lazım, daha çok gelmemiz lazım, daha çok tanıtmamız lazım, tanımamız lazım. Çocuklarımızı tatillerde özellikle bu tarz yerlere getirerek onlara tarihimizi öğretmemiz lazım. Atalarımızı ziyarete geldik. Allah onlardan ebeden razı olsun. Buraya ait şöyle hediyelik eşyalar da var. Ama asıl göstermek istediğim bastonlar. Çünkü Ahlat baston geleneğinin de yaşatıldığı özel yerlerden birisi. Evet, Türk yurdu, Anadolu'nun en güzel yerlerinden Bitlis Ahlat'tan hepinize kucak dolu sevgiler yolluyorum.